Efendim, herkese selamlar, hayırlı günler, sabah şekerlerim.
Bir dakika durdum.
Heh. Evimin sabah şekerleri neşe saçıyor. Uyanmış iki bıdık.
Bu minik borç.
Kimmiş bu?
Minik borç.
Minik beyler uyandı önce, sonra da
O minik borç.
ablası uyandı.
Minik borç.
Şimdi ne yapıyoruz? Kahvaltı hazırlıyoruz.
Kahvaltı. Arkadaşlar.
Mehmet büyüdü mü Hüma?
Arkadaşlar benim.
Ne yapıyorsun? Herkesi çağırıyor musun? Uyanın de.
Sular var. Nerede oraya gidip delikler.
Afiyet olsun. Bugün de öğlen oldu.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Bugün de öğlen ettik.
Ettik şükür. Hamdolsun.
Anne.
Cenab-ı Allah'ıma hamdü senalar olsun.
Efendim.
Turbu.
Rabbime şükürler olsun. Yani bugünlere kavuşturan Allah'ıma.
Binlerce şükür.
Rabbime şükürler olsun.
Sağlık ocağına gittim.
Ben de tabii.
Açıktı ama e, doktorlarımız çalışmıyor dedi iki gün.
Evet.
E, ilaçlarımızı eczaneden temin ettik bir şekilde.
Ne şansın?
E, sonra da bayram tatili giriyor araya.
Evet.
Sanırım şey yapmışlar, bayram tatilini bir hafta dokuz güne yaymışlar. Salih öyle dedi ama bilmiyorum. Haftaya her yer kapalı dedi. Biz de şeyi planlıyoruz yani öğleden sonra doktor olmuyor.
Evet.
Halbuki doktorlarımız greve çıkmış.
Evet.
Hakkı olan hakkını arıyor.
Evet. Ama öyle bir duruma geldik.
Hakkını aramayana hiçbir şey yok artık.
Aynen.
Öyle zamanlara geldik.
Aynen öyle.
Siz ne yapıyorsunuz hanımefendiler? Hava çok bunalık ya.
Cenab-ı Allah'ıma sığındık. Rabbime sığındık.
Sesin kısık senin ha.
Allah'ıma sığındık. Çok bağırıp çağırmadık ama.
Az ıhlamur kaynattım, bir bardak vereyim mi? Limon aldım.
Anne.
Limon da yoktu markette şey. İki tane aldım ama ne yapayım?
Anne, ablam bazı şeyleri beğeniyor.
Kötüydü.
Hayır, beğenmiyorum.
Hüma sen nasılsın?
Anne ben ayağından yürüyorum.
Sinek yemiş şimdi Hüma'nın her yerini anne, tamam mı?
Ha.
Kabartmış. Nasıl kaşınıyor gece, tepiniyor uykusunda.
Ben de olsam yerim öyle tatlı eti.
<laughs> Sinek Hüma'yı görünce dayanamamış, kabartmış her yerine.
Evet.
Şey süreceğim böyle sinek, yani kaşıntı şeyi süreceğim.
Evet.
Sürdürmüyor, nasıl tepiniyor yatağında Allah'ım. Dur diyorum, bak diyorum.
Sineğe, sineğe veriyorsun. O nasıl oluyor?
Anne bugün,
Gözünün yanına bakar mısın? Gözünün yanını bile şişirmiş.
anne bugün evi yıkayalım.
Evi mi yıkayalım?
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Abi böyle.
Halıyı mı yıkayalım? Ama yıkama yerimiz yok halıyı.
Arabayı temizliğe de verelim.
Ara.
Kalıcılar bize çalışıyor. Boş ver.
Halımız temiz şu an.
Anne, ne temizi, bak altına, bak bak.
Temizle o zaman. <laughs> Allah'ım.
Oturacağına sil.
Hiçbir şey yok, tertemiz. Bak altına, bak bak, bilmiş hanım.
Hmm.
Menümüzde mantar sote olacak bugün. Mantar gördüm, tazecik yeni gelmişti. Kültür mantarı. Oya mı yapıyorsun kenarına?
Yapıyorum işte.
Hmm.
Sen de böyle yap.
Hmm, olur. Bu bebek yeleği oldu şimdi.
Bebeğimiz çiçek, çiçek.
Ha.
Dokunuyor.
Allah'ın günahsız şeyi. Masum.
O ne?
Üstten bütün ördüğün için mi eklenecek?
Dikiş istemiyor.
Dikişsiz. Daha gitmeden önce toplayıp sermiştik. Biz gelene kadar kurumuş ıhlamurlar. Gelince demledim, şifa olsun, şifa niyetine.
Evet.
Hiç koku ama bilmiyorum. Çok az alıyorum koku. Niye böyle olduk bilmiyorum.
E zaten
Hı?
çok koku alma.
Ama böyle boşluk gibi yani, hiçbir şey yok.
Evet.
Yemeği pişireceğim. Böyle derin derin çekiyorum. Ne kadar tuhafmış. Bir organımızın böyle işlememesi.
Aha.
Bakayım. Hmm. Rengi de çok tatlı. Senin gibi. Tatlı tatlı. Şeker pembesi.
Biz neler biliyorduk da. Ot gibi adam olduk, ot. Ot gibi olduk, ot. Ay.
Yemeğimi attım. Mantar, tavuk sote pişiyor. Mehmet uyandı ama uyanmadan hızlıca hazırladım. Yanına da pilav yaparız. Bir de salata. Sen benim üzümlü ki...
Ben üşümedim.
Allah! Kimse almıyor bu çocuğu. Günaydın. Günaydın.
Ben çıkacağım zamanı biliyor.
Açalım, hava alalım. Aşağı bahçeye indim. Salatalıklarımız biraz kendinden geçmişler ama çiçek dökmüşler. Biberlerimiz çok tatlı dökmüşler. Domateslerin de yanlarına çubuk dikmiştim in- gitmeden önceki gün. Çok şükür meyvelerini görmek insanı mutlu ediyor. Geldim anneciğim. Hava çok sıcak. Mehmet'le dışarıya çıkalım dedim. Biraz esiyor kapının önü. Ama patlıcanlarımız gölgede kaldığı için pek uzamadılar. Yemekler benden, kahveler de Çiğdem abladan.
Evet, şimdi Mehmet'e mama yapacağız. Az.
Mehmet Bey'e bakıyor halası. Sütlü bisküvi yapacakmış ara öğün.
Hı hı. Ha. Şunu sevmiyor.
Bugün hava aşırı sıcak, aşırı aşırı aşırı.
Evet, çok bunaltıcı hava var. Allah'ıma sığındık. Büyük Allah'ıma sığındık.
Yayamaçlık yapmadı bakayım. Çiğdem ablam zaten olduğu yerde terliyor.
Aynen. Baksana. <laughs> Boncuk boncuk.
Evet, peçete al orada. Boncuk boncuk Salih de öyle, sen de öylesin. Durduğunuz yerde terliyorsunuz valla.
Annem de öyle annem.
Annem o kadar değil de siz, siz ikiniz aynısınız resmen. Durduğunuz yerde ter atıyorsunuz.
Çiğdem ablacığım, şimdi çok soranlar oldu. Sana da söyleyeyim. Buradan da cevap olsun onlara.
Hı hı.
Çiğdem'i niye işte götürmediniz? On, onu da gezdirseydiniz falan diyenler çok oldu. Hani ben aslında cevapladım. Hani kendi gelmek istemedi diye. Sen niye gelmedin? Şimdi sen <laughs> söyle bakalım.
Ben mi? Ya ben e, çok kalabalıktan yani ne yalan söyleyeyim kaçıyor gibiyim de. O yüzden kalabalıktan yani.
Bir de yol uzak diye
Evet, yol yol uzak olduğu için yani gitmek istemedim.
sanırım, değil mi?
Evet.
Ama olsun ya. Aslında oranın kalabalığı hiç yok. Bir gitsen bak, ses sessiz sakin, tam sana göre. Hele anneannemin orası hiç. Çoluk çocuk hiç yok. Sessiz, sakin.
Hı hı. Ana dur alayım şunu.
Sadece bizim çocuklar vardı orada. Olur da seneye çıkarsak, Rabbim izin verirse
Hı hı.
bir daha deneriz seni, e, teklif ederiz sana. <laughs> Bakalım belki o, o zaman gelmek istersin.
Olur olur olur. Olur. Hı hı. Annem şey demişti Eda'cığım, o doğru mu?
Ne?
Kandıra'ya gideceğiz. Eda'yı da götüreceğim filan dedi. Bayramdan sonra.
İstiyoruz ama bakalım.
Belli olacak dedi.
Oralar da çok güzel.
Ha.
Çocuklara da değişiklik olur. Dedik ama bilmiyorum. Nasip kısmet bu işler.
Ha.
Bilemiyorum. Bazen yaptığım planlar uymuyor hesaba.
Evet.
Hesabı kitabı iyi yapmak lazım. Buyurun kahveye. Mehmet Bey de süt içecek. Bisküvili süt yiyecek şimdi.
Hı hı. Gelin buyurun. Herkese afiyet olsun. Gelin buyurun hep birlikte olsun.
Evet, bize de afiyet olsun. Biz şimdi kahvelerimizi içelim. Mehmet Bey'e de mamasını yedirelim. <laughs> Sinirli baktı, gördün mü? <laughs> Kaşları çatmış.
Hı.
Hadi içeri gidelim.
Gidelim.